Herkese merhaba. Boğa burcundaki güneş tutulmasını konuşacağız bugün. Bu yılın ilk tutulması ama hatırlayalım, Kasım ayında bir tutulma daha gerçekleşmişti. Oradaki bir ay tutulmasıydı ama tabii ki benzer konular tekrar gündeme gelebilir. Güneş tutulmasının ne olduğunu hatırlayalım önce. Bir yeni ay güneş tutulması haliyle de yeni başlangıçlar bekliyoruz bu süreçte. Ay tutulması bir dolunaydı. O yüzden 19 Kasım'da yaşadığımız Boğa burcundaki tutulma bir ay tutulması. Orada birazcık daha farklı konular gündeme gelmişti ama şimdi dediğim gibi paralellikler bu süreç içerisinde gündeme gelebilir. Yeni ay dolunaydan daha fazla etkilidir. Üstelik bu tutulmalar sabit burçlarda gerçekleşiyor. Haliyle de çok uzun süredir bekleyen konular ya da çok uzun süreye yayılabilecek konular gündeme gelebilir. Burada başlatılan şeyler birazcık daha zamana yayılacaktır. Ay düğümleri tabii ki çok fazla etki ediyor. O yüzden de kuzey düğüm tarafında olan tutulmaları daha çok destekleyici, işbirliğine yatkın tutulmalar olarak gözlüyoruz. Güney düğüm daha çok bir yeniden yapılandırma ya da bir şeyi tamamlama, bitirme, bırakma gibi etkiler barındırır. Bu seferki tutulmamız kuzey düğüm tarafında olacağı için daha çok işbirliklerini bir araya getirecektir. Yeni ay bir karanlık faz, o yüzden bir belirsizlik içerir. Bunu her zaman söylüyoruz. Güneş tutulması da aynı şekilde. O yüzden ilk başlarda hani süreci algılamak ya da bunun nereye varacağını, ne tarafa doğru ilerleyeceğini öngörmek biraz zor. Zaten birazdan haritada da göreceksiniz. Uranüs çok etkin tutulma zamanında. Haliyle de sürprizli bir tutulma bizi bekliyor açıkçası. Şimdi bir yenilik ya da yeni bir adım bekleriz burada. Bir belirsizlik vardır yeni ayda. Haliyle de o kavuşum açısının getirmiş olduğu bir başlangıç süreci bizim için önemli olacak. Şimdi güneş tutulması daha çok kralla ilgilidir, ay tutulmaları kraliçeyle ilgilidir deriz. O yüzden daha çok böyle otorite figürleriyle ilgili ya da yönetim kademesindekilerle ilgili bir dinamik karşımıza çıkabilir. Bununla birlikte tabii ki hani bireysel olarak başlatacağımız konular da ön plana çıkacaktır. Boğa burcu birazcık böyle sabit bir burç ve toprak elementi bir burç olduğu için daha çok para konularını gündeme getirir. Maddi olarak kendini güvende hissetmek, bir şeylere sahip olmak, bir şeyler satın almak, işte kendi ihtiyaçlarını karşılayabilmek, işte barınma ihtiyacı, beslenme vesaire. Bu yüzden de daha çok stabil gelirler kişi için önemlidir. Maddi güvenceye sahip olmak ister. Psikolojik olarak birazcık sadakatle bağıntılıdır. O yüzden de böyle daha çok krizlerden çok böyle güvenli alanda kalmayı tercih eder. Yeme içme sektörü her zaman boğa ile bir dirsek teması içerisindedir. Birazcık daha böyle bir gurmelik barındırır çünkü.
Güvenlik ön plandadır, kendini güvende hissetmek. Doğa ile ilgili konular çok fazla ön plana çıkabilir. Özellikle tarım vesaire zaten sürekli gündemde bu ara. Sektör olarak birazcık daha finansçılar, yatırım danışmanları, ondan sonra sanat galerileri, sanatçılar çok fazla ön planda. Tabii ki her zaman müzisyenleri de kimi zaman karşımıza çıkartabiliyor. Tekstilde de bir dirsek teması vardır. O yüzden tekstil sektörüyle ilgili konular da ön plana çıkabilir. Sağlık anlamında boyun, ense ve tiroidler çok fazla zaten hani Uranüs boğaya geçtiğinden beri gündemde. O yüzden de bu konular tekrar böyle bir önümüze gelebilir. Özellikle sağlık anlamında böyle belli bir süreçten geçenler için birazcık daha bu konular ön planda olacaktır. Şimdi harita etkisi 10 derece Boğa burcunda gerçekleşiyor tutulma. O yüzden de 10 derece sabit burçlarda göstergeleri olanlar direkt etki alırlar. Tabii ki Boğa Akrep aksında bir göstergesi olanlar ilk etki alacak kişiler. Ama eğer Aslan'da ve Kova'da göstergeleriniz varsa gene bu şekilde bir etki alma ihtimaliniz var. Diğer burçlarda birazcık daha etki azalacaktır. Şimdi kimler nasıl etkilenecek? Öncelikli olarak tabii ki ev konuları ön planda. Hangi evde gerçekleşiyorsa o ev birazcık daha ön plana çıkacaktır. Ama dediğim gibi her zaman burada muhakkak bir şeye temas ediyorsa o konuyu tetikleyecektir. Yani işte atıyorum Venüs'te ya da Merkür'le bir açısı varsa o konular daha fazla ön plana çıkar. Ama ev konuları gene öncelikli. 1-7 aksı Boğa Akrep aksında gerçekleşiyor. O yüzden yükseleni Boğa Akrep olanlar için evlilik, ortaklık konuları ön planda. Ama sadece evlilik ve ortaklık olarak düşünmeyin bunu. İşte bir danışmanlık almak olabilir, bir avukatla çalışmak, birebir danışmanlık aldığınız herhangi bir kişi, bu terapistiniz olabilir, koçunuz olabilir, fark etmez. Birazcık daha bu alanlar ön planda olacaktır. 2-8 aksı terazi koç aksında onlar için daha çok para konuları, işte krediler de olabilir bu, yeni bir gelir kapısı olabilir ya da işte hani yapacakları bir yatırım vesaire olabilir. Birazcık daha koç ve terazi için daha çok para konuları ön planda. Balık başak aksları için eğitim ve yolculuklar ön planda ama tabii ki işte yakın çevre, uzaktaki akrabalar, uzak yerler, seyahatler, eğitim konuları, hukuki konular, eğer sektörlerin içerisindelerse işte yayıncılıkla ilgili konular ön plana çıkabilir. Ama birazcık daha böyle hani hem iletişim hem de yolculuklar daha fazla ön planda. Aslan kovalar açısından zaten zor bir süreçten geçiş yapıyoruz. Bir de Satürn transiti yaşıyorlar. Onlar için bu tutulmalar büyük olasılıkla yerleşimle ilgili karar verme zamanları olacaktır. Bu tarihlerde işte bir yer değişikliğine gidebilirler, bir kariyer değişikliğine gidebilirler, çok sürprizli bir teklifle karşılaşabilirler. Burası birazcık daha onlar açısından hem kariyer hem ev konusunda böyle önemli değişimlerin yaşanacağı bir zaman. Yengeç oğlaklar birazcık daha çocuklarla ilgili konularda bunu yaşıyorlar. Ya da işte hani yeni bir ilişki başlama, flört aşaması vesaire bunlar olabilir. Tabii ki sosyal çevrelerini etkileyecek değişimleri tetikleyebilir. İşte atıyorum bir kursa başlarlar, orada farklı bir sosyal çevrenin içerisine girerler ya da bir meslek odası ile birlikte çalışmaya başlayabilirler. Fark etmez, bir şekilde sosyal hayatlarının ön planda olduğu bir süreci yaşayacaklar. İkizler Yay birazcık daha çalışma hayatı ve sağlık, açıkçası sağlık konuları onlar için şu ara daha önemli. Ama bununla beraber işte iş yeriyle ilgili yeni bir değişiklik olabilir, yeni bir ofis olabilir.
Ya da işte çalıştıkları ortamda daha farklı bir koşulun oluşması, daha farklı bir iş arkadaşının gelmesi vesaire, bunlar ön plana çıkabilir. Birazcık daha böyle iş yeri ve sağlık konularının ön plana çıktığı bir zaman olacaktır. Şimdi gelelim haritaya. Uranüs eşlik ediyor tutulmaya. O yüzden de çok sürprizli. Yani ne konuşsak büyük olasılıkla bizi böyle hani yanıltacak bir şeyle karşımıza çıkabilir. Hiç aklımıza gelmeyen bir şey karşımıza çıkabilir. O yüzden böyle hani sürprizlere açık olun. Ve farklı sıra dışı yöntemler, daha önce denemediğiniz alanlar vesaire, bunlara birazcık daha böyle açık olmaya çalışın. Burada bir yeni başlangıç olacak ve bu başlangıç büyük ihtimalle çok alışkın olmadığımız, çok farklı sıra dışı bir konu olabilir. O yüzden de biraz böyle sürprizlere açık bir zaman. Şimdi her zaman şunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Boğa burcu Uranüs işin içerisine geldiği zaman her zaman deprem ihtimali bir vardır. O yüzden de küresel anlamda bunu bir cebe koyalım yani. Her zaman deprem çantanızı kenarda tutun. O yüzden de bu tutulma zamanında biraz tedbirli olmayı gerekli görüyorum açıkçası. Açılar çok zorlayıcı değil. O yüzden de hani bence çok büyük bir risk olmamakla beraber gene de tedbirli olmakta fayda var. Mars'ın bir açısı var burada. Balık burcunda olduğu için aslında rahat ettiği burçlardan bir tanesi. O yüzden sağlıklı çalışmasını bekleriz ama Venüs ve Satürn de böyle çok rahat etmediği konumdalar. O yüzden biraz finansal konularda tedbirli olmak gereken bir tutulma olduğunu düşünüyorum. Boğa burcundaki Uranüs nedeniyle zaten finansal piyasalar için çok istikrarsız bir zaman. Böyle hani karşınıza çıkan yatırım fırsatları vesaireler konusunda biraz böyle bir tık tedbirli olmakta fayda var bence. Çünkü bir sonraki tutulmada Akrep burcunda biliyorsunuz. 24 derecede 16 Mayıs'ta gerçekleşecek. Orada birazcık daha giderlerin artma ihtimali kuvvetli. O yüzden de burada yapacağınız yatırımlarda bir tık tedbirli olun. Burada Venüs ve Jüpiter tam bir kavuşum sergiliyor. O yüzden de bu Venüs-Jüpiter kavuşumu tabii ki çok iyicil olarak görüyoruz. İkisinin de çok güçlü olduğu bir yer. Ama tabii ki burada her zaman bir aşırıya kaçma riskini göz önünde bulundurmamız lazım. Neden? Çok kıyısında bir Neptün var çünkü. Bu Jüpiter-Neptün kavuşumunu da yakın zamanda yaşadık. Bunun etkilerini de ortaya çıkartacak bir dinamik olabilir. O yüzden de sürprizli bir dolunay, biraz esnek olmak gerekiyor. Harekete geçme noktasında aksiyon alabiliriz hızlıca. Çünkü bir şekilde burada Mars'ın bir desteği var. O yüzden de böyle destekleyici bir açısı olduğu için, bir de Mars'ın Satürn baskısından kurtulduğu bir dolunay, tutulma bu. Çünkü hani uzunca bir süre Satürn ve Mars birlikte Kova burcundaydılar. O da bir şekilde o engelleyici bir etki yaratıyordu. Şimdi Balık burcuna geçince o engelden kurtulmuş bir noktada. Haliyle de burada böyle bir aksiyon alma noktasına geçebilir. O baskıdan bir tık kurtuldu. Ama dediğim gibi gene de hala bir Satürn'ün o en azından Venüs ve Jüpiter'e olan bir baskısı var. O baskısı dolayısıyla bir tık finansal konularda ve ilişkilerle ilgili konularda biraz tedbirli olmakta faydalı görüyorum. Peki bireysel haritalara geçeceğiz. Bireysel haritalarda birazcık daha detaya ineriz bu konularda. Peki.